Bırakın lan kızı. Ne istiyorsunuz ufacık kızdan?
Sen de kimsin lan?
Bana Kara Kemal derler. Beni tanıyan tanır, tanımayan randevu alır. Randevusuna geciken musalla taşında yerini alır.
Ulan kırın şunun ağzını gözünü kanadını, atın çöpe gitsin.
Sizin atarınız kadar benim yatarım var lan. Abi siz de hiç şakaya gelmiyorsunuz ya. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Kuş gibi kaldın lan. Çok mu hızlı oldu? Çok mu hızlı oldu lan? Al hadi al, tamam bir daha yapacağım tamam. Sizin için yavaş çekim yapacağım tamam mı? Kardeş, gerçek hayatta yavaş çekim olmuyor.
Ne bakıyorsunuz lan? Dağıtsanıza şunun ağzını gözünü.
Abi siz de hiç şaka yapmaya gelmiyorsunuz ya. Anneniz size silahla oynamamanız gerektiğini söylemedi mi lan? Lafa gelince fena esersiniz, icraata geldi mi pamuk şekersiniz lan. Küçük prenses, seni annene götürmeye geldim. İsmin ne senin bakayım?
Şeyma.
Kız senin ne kadar güzel adın var öyle. Benimki de Kara Kemal. Tanıştığıma çok memnun oldum. Hadi bakayım seni annene götüreyim. Gel.
Bir dakika ya. Düğünü basan da Sokrat'tı değil mi?
Evet.
Peki niye bunu bana söylemedin sen? E tamam da Sokrat Şeyma'yı niye kaçırsın enişte?
Çünkü...
Çünkü ne?
Çünkü Şeyma'nın babası...
Ya bırakın şimdi Şeyma'nın babası. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ya gidelim Şeyma'yı bulalım biz amirim.
Levent. Burada yapacak bir şey yok. Karakola gidelim. Bulacağız Şeyma'yı, merak etmeyin.
İyi peki.
Araba şurada.
Ne oldu Doğan sana?
Efendim adam kızı elimizden aldı gitti.
Kim aldı kızı elinizden?
Kara Kemal diye biri.
Kara Kemal de kim ulan?
Bilmiyorum efendim, birdenbire karşımıza çıktı ve kızı aldı gitti.
Kaç kişi geldiler?
Tek kişiydi.
Nasıl tek kişi lan?
Efendim ben böyle adam görmedim. Adam bütün silahları ellerinden aldı adamlarımızın ve sihirbaz gibi bir şeydi. Ne yapacağımızı şaşırdık efendim. Kızı aldı ve gitti.
Bana bak. O kızı bana getirmezseniz sihirbazın kim olduğunu gösteririm size. Harcarım hepinizi. Şimdi polis basmadan gidelim buradan.